Selamlar YouTube Türkiye'nin en değerli kitlesi. Ben TikTok'ta canlı yayındayken yanlışlıkla osuran eleştirmeniniz Juadis. Bugün felsefe okurken birdenbire deyip esnafı bedava yemek uğruna ayakta s**meye çalışan YakupTV hakkında konuşacağız.
Okuyup ne yapacağım ben ya?
Öncelikle bugünden itibaren her gün 8-9 gibi canlı yayınlarımız olacak. YouTube harici ne meslekle uğraştığımı merak ediyorsanız mutlaka uğrayın, fena eğleneceğiz. YakupTV TikTok kullanan zaten muhtemelen çoğu kişi mutlaka görmüştür. Ben TikTok kullanmadığım için TikTok kullanmadığımı belirtirsem belki abone kazanırım. Kendisini Testo Taylan'ın videosunda görmüştüm. Açık söyleyeyim, izlediğim her dakika beyin hücrelerim birbiriyle s**ti. Peki Yakup TV'nin vasfı ne diye soracak olursanız şöyle bir listeyi açayım bakayım. Boş yapmak, boş konuşmak, boş yere sallamak, ha bir de beleşe yemek yemek. Koyayım şu influencerların, hani bu adamı da influencer yaptık ya, hiçbir şey demiyorum. Neyse yani neredeyse hepsi camideki tuvalete sıçmaya bile gitse
Ben influencer'ım, caminin reklamını yapacağım da tuvalet kağıdını bedava alabilir miyim?
Ah! YakupTV de bunun bokunu çıkaranlardan. Çünkü eleman gittiği her yerde tatlıcısından tutun tüpçüsüne kadar adamın iletişime girerken ilk söylediği şey:
Merhaba, ben YakupTV, ünlüyüm, bedava olur mu?
Ya zaten bir ayda 10 asgari ücret kazanıyorsunuzdur. Gittiğin bir yerde de bedava yemek yemeyi ver koyayım ama yok, illa beleşe gelecek. Neyse işte videoyu izliyordum. Oğlum Yakup'a öyle bir irite oldum ki. Taylan ne yaptı, nasıl yaptı bilmiyorum ama bu ucubeye harbiden çok iyi dayanmış. Önce yemek falan yiyorlar. Bedava yemiyorlar, tarihte de bir ilk. Sonra tam yolda yürürken bir tane vefat etmiş kedi görüyorlar. Bu Kodumu TV'si de şöyle bir tepki veriyor.
Meğersem kedi rahmetli olmuş.
Abi ben kendimi tutamıyorum ya.
Abi gülünür mü ya? Ama
Valla bak bu anları kendimi tutamıyorum.
Hahaha, kedi vefat etmiş. <laughs> Sen ne değişik, ne ucube, ne NPC biriymişsin ya. Ben daha önce kaç kişi eleştirdim bilmiyorum ama en ucubeler arasında top 3'te yer alır bu adam. Hani sonradan kediyi gömüyorlar falan, yardım da ediyor. Eyvallah da.
Ben böyle şeylere hep gülüyorum
diye savunma yapman Sokrates'in savunmasından daha büyük koyayım. İşte sonra tatlı falan yemeye gidiyorlar. YakupTV abimiz tatlının son lokmasını yedikten sonra öyle bir şey diyor ki. Sokakta kendiyle çiftleşmeye çalışan bir sincap gördüğünüzde tepkiniz ne olurdu bilmiyorum ama o açıklamayı gördükten sonra tam olarak sizin vereceğiniz tepkiyi verdim.
Mekana gittim, dükkana girdim, esnafla konuştum. Dedim ki abi müsaitsen reklamını çekeyim, tadına bakayım yemeği, tadayım, videoyu çekiyorum diyorum.
Evet.
O da izin alıyor, izin veriyor, kabul ediyor, kabul etmiyor, ona kalmış. Gidiyorum, karşına ne oluyor? Hem video çekiyorum hem tadıyorum.
Oğlum sen ne anlatıyorsun ya? İnternette milyon tane yemeği yedikten sonra parasını vermeden kaçmaya çalıştığın video var. Gelip demagoji yapma.
İşte ben yemeği bedava yemiyorum, şöyle diyorum, böyle diyorum.
<laughs> Siktir oradan ya. Buna inanan zaten günde 3 öğün altın dildo falan yiyordur, bilginiz olsun. Gelin direkt Kodumun TV adlı kanalın kendiyle çeliştiği videoyu kısaca izleyelim.
Kolay gelsin abi.
Abi bunun parasını ödeyeceksin sen.
Çünkü biz kasacıyız, biz kasaya bakarız, emanetimiz kasa.
Vallahi ben reklam yapıyorum biliyorsun.
Abi reklam da abi.
Hep şimdi geri dönüyor biliyorsun.
Emanetçiyiz abi, kasacıyız. Reklamla alakası yok. Buranın reklama gerek yok. 80 tane şubemiz var, yurt dışında şubemiz var.
Tamam ben yayınlıyorum ama.
Zaten bunun reklama gerek yok.
Yalanlar söylendi, kendisiyle çelişildi, yemekler bedava yendi. Geriye ne kaldı? Arkadan konuşmak. Hani ucubenin yapmadığı bir bu kalmıştı diyordum ama salladığı kişi kim biliyor musunuz? Testo Taylan. Oğlum sen harbiden ne ucube bir herifmişsin ya. Daha geçen gün bu videomda söyledim. Genelde bazı bu çocukları engelli insanların aklına girmeye çalışır ve bunu sever diye. Ucube TV'de Hakan abi yayınını alıp adama şöyle şeyler diyor.
Gelen var ya gelen çok tehlikeli, kandırabilir seni.
He.
Anladın mı?
Nasıl kandırır abi?
Yani der ki iyi gözükür sana. Adam yemek vermiyor. Sen diyorsun para vermez mi? <laughs>
Yemek ne yedireceğim dedi.
Kardeşim adam daha yemek vermiyor. Sen kalkmıyorsun para vermez mi diyorsun. Tabağı çek babacığım. Tabağın güzelliği beni benden aldı. İnşallah tadı lezzeti güzel olacak.
Oğlum Testo'nun 30 dakikalık videosunun 15 dakikasında yemek, 10 dakikasında tatlı yedin, 5 dakikasında da vefat eden kediye güldün. Adamın elini sıktın, teşekkür ettin, memnun kaldığını söyledin ve videoyu da bitirdin. Şimdi çıkmış hem arkasından atıp tutuyorsun. Ah götün yeseydi de yüzüne söyleseydin o lafları Testo'nun. Hem de bunu normal birine de değil. Ezmek için demiyorum ama aklı başında olmayan engelli birine söylüyorsun.
Sana yemek vermez, yok seni kandırır.
Ne yaptı oğlum bu Testo senin videonun arka planında s**ti mi koyayım? Eğer böyle bir şey varsa subliminal mesaj gönder anlayalım. Hakan abi uyarsan yine hiçbir sorun yok. Derim ki adam Testo ile video çektiği için o an ayıp olmasın diye belki söyleyememiştir, içinde kalmıştır. Ama sen bildiğin onca kişi izlerken hem engelli insanı manipüle etmeye çalışıyorsun hem de video çektiğin videosunda yer aldığın Testo Taylan'ın arkasından konuşuyorsun. Cidden karakterini ya. Yaşını bilmiyorum ama büyük olduğunu varsayıyorum. Sokaktaki 5 yaşındaki çocuk eminim senden daha akıllı ve daha bilinçlidir. Orası zaten apayrı bir konu da. Olur da bir gün restoran açarsam ilk seni çağıracağım, merak etme. 5 kuruş da para almayacağım. Çünkü 5 kuruşluk adam bile değilsin. Bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve adios.